Herkese selam arkadaşlar. Taraftar Notları kanalına hoş geldiniz. Bugün Kocaelispor Malatyaspor maçındayız. Kocaelispor Süper Lig'e çıkıyor. Şimdi taraftarlara maç hakkında yorumları soracağız. Herkese iyi seyirler.
Süper Lig'e çıkıyoruz. Süper Lig'e çıkacağız. Fener'den önce şampiyon olacağız. Noktayı koyuyoruz. Hayırdır be oğlum?
Malatya geçmiş olsun. Geçmiş olsun Malatya! Allah belanı versin.
Körfez'e!
Bak işte! Oldu meydan her zamanki yerinde. Yürekte!
Biz nereye çıkıyoruz?
Süper Lig'e!
Biz nereye çıkıyoruz?
Süper Lig'e!
Biz nereye çıkıyoruz?
Süper Lig'e!
Süper Lig geliyor.
Yeni Malatya bekliyoruz.
Valla mutluyuz. En baştan belli gibiydi biraz. Ya nasıl diyeyim, önümüze gelene dörder beşer sallıyorduk. Bu sezon biraz garanti gibiydi şampiyonluk. Bence artık amatör lig içinde biraz fazla geliyoruz. Çünkü sonuçlar ortada.
Peki Süper Lig'e ne bekliyor?
Süper Lig'de valla biraz da endişeliyim. Doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü güzel takımlar var. Ee, alt taraftaki takımlara da bakarsak fazla yiyorlar. Yani nasıl diyeyim, şansımız biraz düşük gibi. Üstlerde müca- galibiyet falan.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olasın.
Eklemek istediğimiz tek şey Süper Lig bizi beklesin, Hodri Meydanı beklesin. Her şey çok güzel olacak.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Herkese selamun aleyküm. Şu an Malatya'yı yendik. Allah'ın izniyle bu maçta da üç puan alıp İstanbul'dan İzmit'i yakacağız. on beş senelik hasreti sona erdirmek istiyoruz. Burada sesim kısıldı. Adım adım Süper Lig geliyoruz. Allah'ın aşkıyla inanıyoruz, on beş senelik hasretimiz sona erecek. Allah'ın izniyle Süper Lig geliyor. Körfez'e!
Bak işte! Oldu meydan her zamanki yerinde. Yürekte, kalplerde, bu alemde kral biziz bak işte. Körfez'e, bak işte, oldu meydan her zamanki yerinde.
Durun durun dur.
Şampiyon Kocaeli.
Dur dur dur. Bir dakika. Abi Allah'ın izniyle.
Ben konuşacağım. Malatya geçmiş olsun. Geçmiş olsun Malatya! Allah belanı versin.
Körfez'e!
Bak işte! Oldu meydan her zamanki yerinde. Yürekte!
Dur dur.
Abi Allah'ın izniyle Malatya'yı yendik. yedi bir koy.
Biz nereye çıkıyoruz?
Süper Lig'e!
Biz nereye çıkıyoruz?
Süper Lig'e!
Biz nereye çıkıyoruz?
Süper Lig'e!
Süper Lig geliyor.
Yeni Malatya bekliyoruz.
Evet. Ne düşünüyorsunuz?
İnşallah bu sene şampiyonuz. İnşallah liglere çıkacağız. Şampiyonuz abi, bu sene şampiyonuz.
Çocuğu!
Şampiyonuz, şampiyonuz inşallah, inşallah. İzmit'in çocuğu herkese yeter. Seni seviyorum. Bize kıyak yapsana. Bombala sana. İnşallah.
Maç değerlendirme alalım abi. Ne düşünüyorsunuz? Hocam ne düşünüyorsunuz?
Aktın o mübarek sakalı. Same baba bize kıyak yapsana. Sakarya'yı bombalasana.
Hocam Süper Lig.
Şampiyonuz abi. Bu sene geliyoruz. Bundan sonra da buradayız. Süper Lig'deyiz. Hak ettiğimiz yerdeyiz. Şampiyon! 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 Şampiyon!
Evet, siz ne düşünüyorsunuz hocam? Sakaryaspor falan ne düşünüyorsunuz?
Sakaryaspor'la ilgili hiçbir şey düşünmüyorum. Kocaeli bu sene seve seve Süper Lig'de diyorum. Başka yorum yapmıyorum.
İzmitliyiz bu oğlum. Hayırdır ya? İzmitliyiz. Herkesten önce Süper Lig'e çıkıyoruz. Süper Lig'e çıkacağız. Fener'den önce şampiyon olacağız. Noktayı koyuyoruz. Hayırdır bu oğlum?
Sakarya mal şey, e, galibiyetinden sonra yedi birlik güzel bir galibiyet aldık. Buradan intikamımızı aldığımızı düşünüyorum. Eğer bütün taraftara teşekkür ederim. <coughs> Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler, iyi çalışmalar.
Sakarya'nın da amına koyayım. Malatya'nın da amına koyayım. Süper Lig'in de amına koyayım.
Buradan komşuya sesleniyorum. Size tekrardan koymak isterdik ama artık Süper Lig'de görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bekle bizi Süper Lig. Aç abi, yolu aç. Bekle bizi.
Sakarya'ya da koyduk Rase.
Sakarya'ya böyle Sakarya'ya.
Dur dur abi bir dakika.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Herkese selamun aleyküm. Yendik abi. Kaç kaç yendik? yedi bir. Kaç kaç yendik? yedi bir. Şampiyonluk gelsin bu sene. Kutlayalım. Fethiye'de.
Malatya'nın amına koyayım.
Teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun. Evet hocam, Süper Lig hayırlı olsun. Ne düşünüyorsun? Uzun zaman sonra Süper Lig'e yükseldi Kocaelispor.
Bundan yirmi sene önceydi. yirmi sene bak, yirmi sene diyorum ben size. Çok sevdiğimiz kardeşlerimize yol yürüdük. Abilik kardeşlik yaptık. Çok abimizi biz mezara gömdük. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Bu Süper Lig onlara hediye olsun. Özlemiştik. Yani ben şöyle şöyle söyleyeyim. Kardeşlerim özlemişti. Bunlar görmemişlerdi. Süper Lig, Hodri Meydanı, Kocaelispor'u herkes görecek bu sene. Galatasaray görecek, Fenerbahçe görecek, tribünün kralını görecek bu sene.
Bu sene kupa bizim.
Allah izin verirse U E F A'da da inşallah güzel başkanların sayesinde bir yerlere geleceğiz biz. Yani Hodri Meydan, Kocaelispor Süper Lig'e yakışan bir takımdır. Biz de Kocaelispor'a aşığız. Aa, herkes de burada zaten görüyor.
Şimdi eee, şöyle çok özür diliyorum, araya girdim. Kardeşim buyur.
Buyur abi, sen de abi.
Evet, biz yıllardır biz tamam e, başka takımlar tutabiliriz ama biz doğma büyüme Kocaeli sporluyuz. Kocaeliliyiz. Annem babam Trabzonlu ama benim en sevdiğim tek takımım Kocaeli Spor'dur. Gerisi Süper Lig'deki takımlara Allah rahmet eylesin.
Allah Teşekkürler. Öncelikle Süper Lig'e çıktığımız için tabii kent olarak, şehir olarak mutluyuz. Bundan sonra İstanbul takımları düşünsün. Güzel bir taraftarla karşılaşacaklar. Deplasmanlar ateşli olacak. Hayırlısı olsun hakkımız için.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Herkese teşekkürler. En çok da spor şubeye teşekkürler abiler.
Bu sene şampiyon bu.
Herkese yeter. Herkese yeter.
Seni seveyim ömrüm. Tabii çok güzel abi.
Bu sene şampiyon Kocaelispor, Süper Lig'deyiz. İnşallah şampiyon oluruz.
Teşekkür ederim. Var mı düşünceniz?
Abi yok.
Abi Fener'in anasını sikeyim.
Ben o kadar. Abi Süper Lig'e çıkacağız. Süper Lig'in de anasını sikip bu ligde birinci olacağız abi.
Teşekkür ederim.